Giriş yapmaya üşendim. Sizden gelenler 2 ve işte böyle izleyin, güzel video, wow. Eski intron. Sakura ağaçları. Evet, böyle bir korkunç girişten sonra daha sakin, daha olması hoş bir şey çizerek başlayalım. Bilirsiniz ki ben arka plan çizmeyi çok severim. Bayılırım, ölürüm, bitiririm ya. Yani gerçekten böyle hani desem ki hani hiç karakter değil, sadece arka plan çizeyim ya. Karakter çizmek de önüne ya. Böyle boş boş insan ekliyorsun. Mis gibi dağ taş ova, yani çok rahat ya, mükemmel. Mükemmel. Bak şu ağacın tipine bak mesela. Bak çizemiyorsun, ne oluyor? Yaprak ekliyorsun. Boom, al sana ağaç. Daha ne isteyeceksin ya? Arka plan rahat işte, göz kaşla uğraşıyoruz ya. Böyle çıkacaksın dağa ovaya, alacaksın tuvali, kalemi, kağıdı, böyle baka baka çizeceksin böyle işte. Al sana mis gibi sanat ya. Sanatı hissediyorsun arkadaşım böyle. Şaka bir yana onu yapmak lazım. Onu gerçekten yapmak lazım yani. Değişik bir deneyim olur. Yani şimdi şunu bir tartışmak lazım. Arka plan mı çizmek daha zor yoksa anatomi öğrenmek mi daha zor? Gerçekten bu insanı birazcık ikiye ayırıyor diye düşünebiliriz. Kimisi mesela arka plan harika çizer ama önüne karakter figür çizmekte zorlanır ama onları da anlamıyorum. Bilmiyorum, sanki bana arka plan daha böyle mistik, daha fazla öğrenilecek şeymiş gibi geliyor ama yorumlarda bunu tartışalım. Karakter figür çizmek mi daha kolay yoksa arka plan çizmek mi daha kolay? Bunu merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada böyle 2-3 referans baktım. Ondan sonra dedim ki aman Berri ne yapıyorsan yap, kendi kafana göre takıl dedim. Ondan sonra istediğim şeyleri ekledim. Daha çok öyle gelişti şu anki resim. Fakat arka plan için aldığım en büyük tavsiyelerden biri arkadaşlar, daha çok böyle texture doku brushları, yani doku fırçalarını kullanmamız. Bütün diller birbirine karıştı. Doku fırçalarını kullanmamız. Çünkü bakın böyle mesela yıldız olsun, yaprak olsun, oradan Procreate'den aldım, kullandım yani. Bayağı yarım saatlik, bir saatlik işi bana hızlı bir şekilde yaptı. Hani bu fırçaları daha fazla kullanmak lazım gibi geliyor. Yani daha dolu gözüküyor, daha detaylı gözüküyor ve daha az uğraşla yapıyorsun. Hem dijitalin böyle özelliklerinden faydalanmamız lazım. Nitekim bunu gelenekselde de böyle andik gundik yöntemlerle yapıyorlar işte. Fırçanın yok ucunu böyle bastırıyor, adam yıldız yok işte böyle kıvırıyor ediyor, fırlatıyor boyaları vesaire. Hani böyle daha aslında serbest çalışmalar yapılabilir. Neyse, çizerken keyif aldığım bir ağaç oldu. Sakura benzer mi bilmiyorum ama şunu da söylemem lazım ki o kadar korkunç şeyin içerisinde böyle huzurlu bir şey çizmek beni mutlu etti. Bunu sevdim. Yavaştan diğer çizimimize geçelim. Çamaşır makinesi lütfen. Pekala, yeter ki gönlün olsun. Hayatımda hiç çamaşır makinesi çizmedim. İlk ve son olacak büyük ihtimalle eğer böyle bir endüstriye girmezsem ama o çizelim. Bu da yani bu kadar ısrar ettin madem. Böyle yalandan dolandan bir iki kaçış noktası. Pırr. Ve çamaşır makinesinin içerisine Christina'yı çizdim. Sebep yok yani. Niye olsun ki zaten, hani çamaşır makinesi isteğine ekstra bir detay, bir yorum katmak gerekiyordu. Christina'yı içine koydum yani. Ne aklıma bir şey gelmedi. Ve şu Procreate'in basılı tutunca yok düz çizgi oldu, yok yuvarlığa dönüştü özelliği aşırı sinir bozucu. İlk çok böyle havalı wow gelmişti ama gerçekten çok sinir bozucu yani. Çünkü mal gibi 2-3 saniye bekliyorsun bazen ve hani orada büyük bir noktacık kalıyor. Görmüşsünüzdür zaten videoda. Bazen de şey oluyor böyle, nasıl desem işte fazladan nokta ekliyor. Yok efendim olmuyor, daha ince oluyor, daha kalın oluyor. Ya koy bir tane default, tamam mı? Ondan sonra canın isteyen insan o şekilde hani kısa yol olarak da Kullanabilirsin. Yani ne güzel Ibis Paint'te var mesela. Ben de ne Ibis Paint reklamı yaptım ya. Hani böyle ilk Procreate indirdiğimde wow, basılı tutunca yuvarlak oluyor. Ne kadar havalı, parama değdi gibi yapmıştım ama gerçekten ucube bir özellik. Sadece çamaşır makinesi değil, çamaşır makinesinin üstüne şey koyasım geldi. Şimdi göreceksiniz ve tahmin etmişsinizdir belki. Evet, çamaşır deterjanı ve özellikle Ace. Tabii ki tesadüf değil yani, bir sponsorluk da değil, yanlış anlaşılmasın. Biliyorsunuz Ace abim ticaretle uğraşıyor. Artık çok fazla blülendiği için kendisine bir deterjan markası üretmiş kendi evrenimizde. Öyle bir böyle bir çalıntı. Umarım dava yemezsin Ace. Rastgele boyutlardan götürdüğüm peri tozları ile insanların çamaşırlarına garip bir temizleme yöntemi sergiliyor Ace abim. Bakalım Christina'ya bundan sonra ne olacak? Bu arada size Ace hakkında ufak bir bilgi vereyim. Özelliklerini tam olarak paylaşmadım ama Ace abimiz genel olarak çok fazla gücü yok ama aşırı iyi bir rejenerasyonu var yani hani bu hikayede de görmüşsünüzdür, adam dayak yiyor, vuruyorlar, ediyorlar, hiçbir şey olmamış gibi kalkıyor. Bu yüzden böyle kötü maddelere veya bazı şeylere karşı da aşırı fazla direnci var. Ona zarar vermiyor. Fazla etki de etmiyor ama hani onun için, ama yine de bir şekilde kafası güzel yani, değişik bir karakter. Direkt hani ihtiyacı yok. Aslında merhaba ben Ace videosunda söylemiştim. Doğru, onu unuttum ya. O video çok böyle silik oldu ya. Aslında çok güzel bir video ama böyle çok silindi gitti, bilmiyorum. Birkaç tane daha Ace resmi çizersem veya bulursam böyle Ace'e de güzel bir edit yapmak istiyorum ya. Böyle bir sürü şarkı var edit yapmak istediğim ama elimde malzeme yok ya. Malzeme yok. Bu arada Ace abim elektronik müzikleri, rap müzikleri falan çok seviyor yani. Hatta böyle arada DJ'lik falan da yapmışlığı vardır ki o tipten beklersin. Ne yapsın adam, gül mü satsın? Ve bu da bitti. Üstüne böyle garip grup şeyler ekledim. Değişik oldu. Hadi diğer resme geçelim. Brian Christina'nın kıyafetini giysin. Kanalın varlığından beri istenen ve benim de eskiden beri arada arada çizdiğim, acaba nasıl olur deyip bilmeme rağmen çizdiğim şeyi tekrar birlikte çiziyoruz sonunda. Güzel bir referans araştırmasından sonra çizmeye başladık. Mami bana çok kızacak ama sevgiler saygılar Mami. Düşünsene böyle bir tane boyutta hapsolmuşsun 500 yıl boyunca. Oradaki bütün büyük kitaplarını öğrenmişsin, gelişmişsin, oranın başına geçmişsin, işte iblislere diz çöktürmüşsün falan filan. Sonra geliyor biri böyle seni andik gundik şeylerle çiziyor. Ya ne yaparsın? Dua etsin Rule 34'ü yok yani. Öyle dediğimde bakmayın, fandom biraz daha genişlerse böyle hani kendi aramızdan daha böyle global açılırsak gelecek yani böyle bir fanboy Rule 34 resimleri, onlardan korkmuyor değilim. Hani nitekim ben dedim ki Rin'le Brian'ın arasında böyle bir baba oğul ilişkisi var vesaire dedikten sonra bile insanlar shiplemeye devam ettiler. Ben shiplediklerine kızdım diye de tepki aldım biliyorsunuz. Bilmiyorum artık insanların nasıl görüşleri, nasıl keyifleri var ama. Hani insanlar bu arada Christina ile Brian'ı shiplemeyebilir çünkü yani toksik bir ilişki, isteyenler shiplemeyebilir, haklı buluyorum. Ama yani bazıları da mesela Christina ile Ace'i shipliyor böyle hani yakın arkadaşlar. Shipleyenler varmış. O çok garibime gitmişti. Çok garip de değil bu arada. Hani baktığında yine de olabilir diye düşünülebilirsin. Hani çok sağlıksız bir şey değil ama yani yakın arkadaşlar yani birbirlerine böyle gerçekten abi kardeş gibi hani böyle aralarında çok yaş olmamasına rağmen o şekilde koruyup kollamış kişiler. Şöyle bir hikaye infosu vereyim. Mesela Christina ilk şu anki boyuta geldiği zaman çocuktu ve hiçbir şey bilmiyordu ve daha böyle insanların teknolojinin ilerlediği bir boyut şu anki günümüzdeki boyut.
Hani bizim dünya gibi, yani şu an bizim dünyamız gibi. Tabii Christina oraya nasıl geldiğini bilmiyor. Böyle gözünü ilk açtığı zaman etrafta arabalar var, işte farklı sesler var falan, korkuyor ediyor. Böyle hani kötü niyetli biri bunu görüyor. Gel kardeşim ben sana bakacağım diye böyle hani şey yapmaya çalışıyor falan filan. Bu durumda da hani Ace bir şekilde o an denk geliyor orada ve onu kurtarıyor oradan. Hani daha geç kalmış olsaydı belki Christina'nın başına çok kötü şeyler gelebilirdi. Ace de zaten bir tık sokakta yaşadığı için o sırada hani onu oradan kurtarıyor. Hani ondan sonra aralarında bir arkadaşlık, abilik, kardeşlik bağı başlıyor gibi bir şey. Christina'nın çocukluğunda yaşadığı yer çok böyle temiz, nezih, keyifli bir yerken böyle hiç dışarıyı görmemiş. Hep böyle el üstünde büyütülmüş bir çocukken ilk böyle başka dünyayla karşılaştığı vakit zaten bir hani ne yapacağını şaşırıyor ama Ace ona öğretiyor, işte sokakta dövüşmeyi öğretiyor, bir şeyleri yapmayı öğretiyor falan filan. Bir tık daha böyle asileştiği döneme girmeye başlıyoruz Christina'nın. Yani gerçekten bunları anlatırken arkada çizdiğim şeye bak Allah aşkına ya. <laughs> Gerçekten yani hani bari Brian hakkında konuşalım diyeceğim de ne konuşabilirim ya, ama bir şey söyleyeyim mi? Güzel oldu ha. Bir değişik oldu arkadaşlar, ben sevdim. Ya sözün özü işte Christina ile Ace'in arasında çok güzel bir bağ var böyle. Gerçekten birbirlerini koruyup kolladıkları çok güzel bir bağ arkadaşlar. Yani Ace'in de zaten arkadaşlarına verdiği önem çok fazla.
Christina başta olmak üzere dostlarıma çok değer veririm.
Şöyle söyleyeyim, Ace aslında çok böyle sevgi dolu bir karakter ama böyle o da çocukluğunda pek bir aile yapısına sahip olmadı. Çünkü o insanların dünyasında yapay olarak melez yapılmış bir karakter. Yani böyle doğuştan Christina gibi bir Persiyanlı değil yani. Öyle bir özel bir ırk değil, direkt insanların ürettiği bir melez. Ace'in geçmişini daha fazla böyle detaylandırıp anlatacağım zaten. Aslında bir sürü şey yapacağım ama işte yapmıyorum ama yapacağım neyse. Tamam Ace hakkında video yapacağım. Evet Ace hakkında konuştuğumuz bir video yapmalıyım. Abla Brian'la Christina nasıl tanıştı sorusuna da hani çok güzel bir cevap vermek istiyorum ama şu an elimde hazırladığım bir shorts var. Ondan bir spoilerlı bir şeyler göstereceğim. Ondan sonra onu nasıl sunarım insanlara hiçbir fikrim yok. Şu an video stokladım bayağı. Ben bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Öyle öyle gidiyor arkadaşlar ya. Birazcık böyle uğraştığım farklı bir şeyler var çünkü YouTube dışında. Bu arada fark ettiyseniz Brian'a kedi kulağı da ekledim. Sadece kıyafetle kalmayıp. Ayrıca böyle irini böyle ıı yapar gibi bir ifadeyle çizmeye çalıştım. Umarım o ifadeyi vermişimdir. Yani bir de şunu da söyleyeyim, hani belden aşağısını çizmek istemedim. Belirli sebeplerden öteyi fazla detay çalışmak istemiyorum. Bu kadarı yeterli be. Yani bu kadarı da bence kafi. Yani her şeyi de görmemize gerek yok diye düşünüyorum. İlk başta şey düşünmüştüm, böyle sadece sketch olarak bırakayım, bu resme bu kadar vakit vermeye gerek yok dedim. Ama sonra dedim ki Bere çiz ya, güzel oluyor ya, bu da farklı olsun falan, öyle çizmeye devam ettim. Hani çizerlerin böyle artık elindeki gücü hissettiği an şey böyle hani evet çizebilirim, istediğim her şeyi çizebilirim kafası birazcık, hani sanırım bu mentaliteyle bu resmi çizmek bana keyif verdi. Sanırım biraz sorunlarım var ya. Neyse birazcık da hikaye hakkında konuşalım. Abla Christina ile Brian ship mi, ilişkileri var mı? Ne bunlar, nasıl bir şey? Arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim, sabit bir romantik bir ilişkileri yok zaten. Birazcık daha bu enemies and lovers, yani düşmandan sevgiliye teması var ama sevgili de değiller yani direkt toksik ilişki arkadaşlar. Direkt böyle canım cicim bebeğim flörtleşmesi değil de böyle aralarındaki o bir elektriği fark ediyorsunuz ama tam olarak da isimlendiremiyorsunuz. Yani o yüzden diyorum ya, isteyen shiplemeye de bilir ama hani genel olarak canon olarak ship diyebiliriz. Christina da çok çok iyi böyle iyilik meleği birisi değil ama Brian'ın yanında gerçekten iyilik meleği kalır. Çünkü Brian böyle kendi hedefleri için her şeyi yok edebilecek, her şeyi böyle hani gözden çıkarabilecek bir karakterken Christina biraz daha insaflı, yani birazcık daha merhamet duygusuna sahip bir karakter. Bu yüzden ortak bir amaçları olsa bile hani iki tarafın da yöntemleri farklı olduğu için doğal olarak düşman oluyorlar ve atıyorum ki iki taraf da kendi yöntemleriyle çözmek istiyorlar ya da işte düşman kesiliyorlar falan bir şeyler yani. İşin trajik kısmı Brian'ın Anoresia'ya ihtiyacı var ve Anoresia'ya çıkartırsa Christina ölür ve baktığınızda hikayenin gidişatında neden bu adam gidip bir anda Christina'nın elmasını almıyor, bunu yapabilecek güç mü, neden yapmıyor dediğiniz zaman he gibi bir aydınlanma yaşayabiliyorsunuz. Demek ki içeride bir şeyler var, ölmesini istemiyor Christina'nın. Ama bunun bir zayıflık olduğunu da düşünüyor. Çünkü hani insani yanının tek kalan kırıntısı gibi bir şey ve bu ona öfke olarak geri dönüyor. Hani bana bunu niye yapıyorsun, bana nasıl yapıyorsun falan filan diye. Aralarında böyle trajik bir olay var. Yani böyle değişik bir dinamik. Ben böyle shipleri çok seviyorum. Bilmiyorum. Ben böyle direkt düpedüz yaşamayan ama içten içe o gitgeller falan benim çok ilgimi çekiyor. Christina'nın inatçılığı ve gereksiz merhameti de onu sinirlendiriyor. Belki bir şeyleri çözebilecekken onun bu inatçı tavırları bazen Brian'ı deli ediyor yani, bunu böyle hani sinirleniyor. Öfkesini çok dışa vurmayan bir karakter çünkü artık o kadar yaşanmışlığın üstüne tabii ki de bir deformasyon, yani artık çok tepki verme gibi olaylar oluyor doğal olarak. Aslında içten içe çok öfkeli bir karakter ama bunu çok göstermiyor. Gösterdiği zaman zaten ürkütücü oluyor açıkçası. O kadar havalı cool MF olarak anlattıktan sonra çizdiğim resme bak arkadaşlar ama bence güzel <laughs> oldu yani, anlamadım, hoşuma gitti. Abla kendinin çibi halini çizebilir misin? Full body çok tatlı oluyor. Yay! Sonunda biri beni çiz demektense kendine çiz dedi. Çok teşekkür ediyorum sevgili dostum. Christina'nın nerf yemiş halini çiziyoruz arkadaşlar. <laughs> Bazen şey oluyorum, resim yapabiliyorsun, niye kendini çizmiyorsun oluyorum. Sonra niye kendimi çizeyim ya, ne yapacağım kendimi çizip. Ondan sonra arada çiziyorum, videolarda kullanıyorum falan dedim. Kendimi çizeceğime Christina'yı çizdim. O da hani teknik olarak ben yani. Ondan sonra ne bileyim. Christina'nın bana benzemesi bazı TikTok'taki insanları kızdırmış, neymiş çok cringe'miş falan. Abi bana ne yani, sen kendini mavi olarak istiyorsan çiz. Beni ilgilendirmiyor yani. Ben bunu yapmak istiyorum ya. Hani bazı elemanlara göre tasarım yapmak sadece en farklı olmak zorundasın. İşte hiç yapılmış bir şey yapmak zorundasın. Kullanılmayan renkler falan filan. Benim keyfimin kahyası böyle yapmak istiyor kardeşim. Hitap edene etmeyen etmez zaten. Kendime benzemesini istiyorum. Ulan zaten 10 kafadan bir ses çıksa 11. diyecek ki ben biraz farklı olayım, o yüzden böyle düşünmüyorum diyecek. Ortalama Türkiye zaten bu. Yani o yüzden ben niye kimseye bir şey beğendirmeye çalışayım? Ha öyle yani, karakterler bir tık daha kişisel şeyler oldukları için böyle bağ kuruyorsun. Kendi sevdiğin şeyleri koyuyorsun. Adam senin sevdiğin şeyleri sevmiyor diye seni cringe buluyor yani. Nasıl bir yorumlama şekli onu da anlamıyorum. Hani cringe kelimesini de genel olarak internet olarak çok fazla esnettik. Artık otoboka her şey cringe deniyor. Onu da anlamıyorum. Cringe olan nedir biliyor musunuz? Böyle eski dublajlarınızı, eski resimlerinizi, o edgelord resimlerinizi gördüğünüz zaman cringe olursunuz. Böyle kendi kendinize böyle kan şekeriniz falan yükselir böyle. Ona okey. Ben ona hiçbir şey demiyorum bu arada. Ya kendi kendine cringe olmak da böyle eksi artı artı eksiye dönüştü mantığı. Yani direkt utanmak oluyor. Hani çünkü cringe başkasının yerine utanmaksa sen kendi yaptığın bir şeyi utanıyorsun, direkt utanıyorsun. Ona bir Tekrardan bir reverse cut koymaya gerek yok. Bak cringe denmeyi hak edecek karakter Ace'dir. Çünkü gerçekten kendisi böyle sigara vanilya kokulu bir Wattpad karakteri ve ben bunu inkar etmiyorum. Ama o karakterin olayı o. Öyle öyle olmak için tasarlandı. Ya böyle her şeyin en farklı olmasına gerek yok arkadaşlar. Ben basit şeyleri de özledim ya. Bilmiyorum, böyle artık herkes farklı bir şeyler yapmaya çalıştı. Artık çok fazla şey tüketildi diyor. Herkes farklı gözükmeye çalışıyor ama bilmiyorum, basit şeyler de güzel. Bazen sadece klasik şeyleri izlemek de keyifli oluyor. O yüzden insanlar nostalji istiyor. O yüzden insanlar sürekli ya eskiden şeyler daha güzeldi falan filan diyor. Çünkü artık gerçekten hani o kadar tüketildi ki, o kadar bir şeyler üretilmiyor ki hani zorluyorlar aslında, üretilmiyor değil. Hani farklı olsun, yapılmamış bir şey yapalım diye zorluyorlar. O yüzden böyle kasıntı geliyor insanlara da. Ulan nereden nereye geldim ya? Sürekli de error verip duruyor Premiere. Ses kaydediyorum, yok şura patladı, bura patladı. Çok garip bir şekilde böyle Opera'yı açtığım zaman program çöküyor. Bak yine kırmızı bir şey söylüyor. Ne diyor bu ya? Şu an programı açıp kapattım. İnşallah yine aynı şey yaşanmaz. Çünkü kayıt alabilmek için camı da kapıyı da kapatıyorum. İçeride piştim, haşlanacağım yani. Neyse birazcık resim hakkında konuşalım. Çok fazla goy goy yaptık. Yani böyle mavili morlu güzel bir elbise yapayım dedim. Böyle bir elbisem yok ama tatlı olabilir diye düşündüm ve bilmiyorum, hoşuma gitti ya. Kedi kulaklarını da ekledim çünkü gerçekten kedi kulaklı taç takıyorum normalde. Bunun sebebi de wow ben kediyim meow demek için değil de yani normalde çok taç kullanıyorum çünkü saçımın önüme gelmesine tahammül edemiyorum ama almışken hep kedi kulağı çok güzel uuu diye aldım, evde bayağı bir birikti. Bir alışkanlık ya, bayağıdır takıyorum çünkü hani hep biriktirdim böyle, aldım bir sürü renk renk. Tabii şu aralar biraz daha böyle çiçeklere ve incilere taktım ama öyle taşlar da hoşuma gidiyor. Bir de arkadaşlar ben kedileri çok seviyorum. Hani çok kedi bakmış biri olarak böyle kedilere aşırı bir ilgim var. Her neyse arkadaşlar, kısaca kedileri çok seviyorum. Bakmayı da sevmeyi de. Evet arkadaşlar, yakında resmimiz bitiyor. Böyle gözlükleri de ekledim. Kirpikleri de ekliyorum altına falan böyle. Kendimi ilk defa mı değil, ilk defa değil ama olsun. Bu şekilde oldu resmimiz. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sevdiniz mi? Ve genel olarak resimler bu şekilde. Şahsen bu kadar fazla resim çizmeye gerek var mıydı? Video biraz fazla uzun oldu ama olsun ya. Biliyor musunuz? Hepsini bir günde çizdim, bitirdim. Ama bence keyifli oldu. Buradan en sevdiğim hangisi derseniz kesinlikle Brian oldu. Niye bilmiyorum. Çizmesi keyifli oldu. Hani özellikle böyle hani Brian'ı çok sevdiğimden ziyade Brian'ı seviyorum, orası ayrı ama hani böyle resmi çizmesi keyifli oldu. <laughs> Farklı oldu. Bu tür etkinlikleri Instagram üzerinden başlatıyorum arkadaşlar. Açıklamadan Instagram'a gidebilirsiniz. Direkt YouTube adımın aynısı zaten, bulursunuz. Abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın dostlarım. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.